Bu makam yazıldığı zaman Kurban Bayramı geldi. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekberler ile nev-i beşerin beşten birisine üç yüz milyonu insanlara birden Allahu Ekber dedirmesi, koca küre-i arz, büyüklüğü nispetinde o Allahu Ekber kelime-i kutsiyesini semavattaki seyyarat arkadaşlarına işittiriyor gibi, yirmi binden ziyade hacıların Arafat'ta ve Eid'de beraber birden Allahu Ekber demeleri, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bin üç yüz sene evvel âl ve sahabeleriyle söylediği ve emrettiği Allahu Ekber kelamının bir nevi aks sadası olarak Rububiyet-i İlahiye'nin Rabbul Ard ve Rabbul Alemin azameti ünvanıyla külli tecellisine karşı geniş ve külli bir ubudiyetle bir mukabeledir diye tahayyül ve his ve kanaat ettim. Sonra acaba bu kelam-ı kutsi'nin bizim meselemizle dahi münasebeti var mı diye tahattür ettim. Birden hatıra geldi ki, başta bu kelam olarak sair bakiyat-ı salihat ünvanını taşıyan Subhanallah ve Elhamdülillah ve La ilahe illallah gibi şairden çok kelamlar, cüzi ve külli meselemizi ihtar ve tahakkukuna işaret ederler. Mesela Allahu Ekber'in bir veçhi manası, Cenab-ı Hakk'ın kudreti ve ilmi her şeyin fevkinde büyüktür. Hiçbir şey daire-i ilminden çıkamaz, tasarrufu kudretinden kaçamaz ve kurtulamaz. Ve korktuğumuz en büyük şeylerden daha büyüktür. Demek haşri getirmekten ve bizi ademden kurtarmaktan ve saadet-i ebediyeyi vermekten daha büyüktür. Her acip ve tavr aklın haricindeki her şeyden daha büyüktür ki, مَا خَلْقُكُمْ وَلَا بَعْثُكُمْ اِلَّا كَنَفْسٍ وَاحِدَةٍ ayetinin sarahat-ı katiyesiyle, nev-i beşerin haşri ve neşri bir tek nefsin icadı kadar o kudrete kolay gelir. Bu mana itibarıyladır ki, darb-ı mesel hükmünde büyük musibetlere ve büyük maksatlara karşı herkes Allah büyüktür, Allah büyüktür der. Kendine teselli ve kuvvet ve noktayı istinat yapar. Evet, nasıl ki dokuzuncu sözde bu kelime iki arkadaşıyla bütün ibadatın fihristesi olan namazın çekirdekleri ve hulasaları ve içinde ve tesbihatında tekrar ile namazın manasını takviye için Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber üç muazzam hakikatlere ve insanın kainatta gördüğü medarı hayret, medarı şükran ve medarı azamet ve kibriya, acip ve güzel ve büyük, pek çok fevkalade şeylerden aldığı hayret ve lezzet ve heybetten neşet eden suallerine pek kuvvetli cevap verdiği gibi, on altıncı sözün ahirinde izah edilen şu, nasıl bir nefer bayramda bir müşirle beraber huzuru padişaha girer, sair vakitte zabitinin makamı ile onu tanır. Aynen öyle de, Her adam haçta bir derece veliler gibi Cenab-ı Hakk'ı Rabbul Ardı ve Rabbul Alemin ünvanı ile tanımaya başlar. Ve o kibriya mertebeleri kalbine açıldıkça ruhunu istila eden mükerrer ve hararetli hayret suallerine yine Allahu Ekber tekrarıyla umumuna cevap verdiği misüllü. on üçüncü lemanın ahirinde izahı bulunan ki, şeytanların en ehemmiyetli destelerini köküyle kesip cevabı kati veren yine Allahu Ekber olduğu gibi, bizim ahiret hakkındaki sualimize de kısa fakat kuvvetli cevap verdiği misüllü, Elhamdülillah cümlesi dahi haşri ihtar edip ister. Bize der, manam ahiretsiz olmaz. Çünkü ezelden ebede kadar her kimden ve her kime karşı bütün hamd ve şükür ona mahsustur ifade ettiğimden, bütün nimetlerin başı ve nimetleri hakiki nimet yapan ve bütün zişuru ademin hadsiz musibetlerinden kurtaran yalnız saadet-i ebediye olabilir. Ve benim o külli manama mukabele eder. Evet, her mümin namazlardan sonra her gün hiç olmazsa yüz elliden ziyade elhamdülillah, elhamdülillah şer'an demesi ve manası da ezelden ebede kadar bir hadsiz geniş hamd ve şükrü ifade etmesi, ancak ve ancak saadet-i ebediyenin ve cennetin peşin bir fiyatı ve muaccel bir bahasıdır. Ve dünyanın kısa ve fani elemlerle alude olan nimetlerine münhasır olmaz ve mahsus değil ve onlara da ebedi nimetlere vesile olmaları cihetiyle bakar, şükreder. Subhanallah kelime-i kutsiyesi ise, Cenab-ı Hakk'ı şerikten, kusurdan, noksaniyetten, zulümden, acizden, merhametsizlikten, ihtiyaçtan ve aldatmaktan ve kemal ve cemal ve celaline muhalif olan bütün kusurattan takdis ve tenzih etmek manasıyla saadet-i ebediyeyi ve celal ve cemal ve kemali saltanatının haşmetine medar olan dar-ı ahireti ve ondaki cenneti ihtar edip delalet ve işaret eder. Yoksa sabıkan ispat edildiği gibi saadet-i ebediye olmazsa hem saltanatı, hem kemali, hem celal, hem cemal, hem rahmeti kusur ve noksan lekeleriyle lekedar olurlar. İşte bu üç kutsi kelimeler gibi Bismillah ve La ilahe illallah ve sair kelimat-ı mübareke her biri erkan-ı imaniyenin birer çekirdeği ve bu zamanda keşfedilen et hulasası ve şeker hulasası gibi hem erkan-ı imaniyenin hem Kur'an hakikatlarının hulasaları ve bu üçü namazın çekirdekleri oldukları gibi Kur'an'ın dahi çekirdekleri ve parlak bir kısım surelerin başlarında pırlanta gibi görünmeleri ve çok sünuhatı tesbihatta başlayan Risaleinur'undaki hakiki madenleri ve esasları ve hakikatlarının çekirdekleridirler.
Ve velayet-i Ahmediye ve Ubudiyet-i Muhammediye aleyhissalatu vesselam cihetinde öyle bir daire-i zikirde, namazdan sonraki tesbihatta bir tarikat-ı Muhammediye'nin aleyhissalatu vesselam virdidirler ki, her namaz vaktinde yüz milyondan ziyade müminler beraber o halkayı kübrayı zikirde ellerinde tesbihler Subhanallah otuz üç, Elhamdülillah otuz üç, Allahu Ekber otuz üç defa tekrar ederler. İşte böyle gayet muhteşem bir halkayı zikirde, sabıkan beyan ettiğimiz gibi hem Kur'an'ın, hem imanın, hem namazın hulasaları ve çekirdekleri olan o üç kelime-i mübarekeyi namazdan sonra otuz üçer defa okumak ne kadar kıymettar ve sevaplı olduğunu elbette anladınız. Bu risalenin başında birinci meselesi namaza dair güzel bir ders olduğu gibi hiç düşünmediğim halde adeta ihtiyarsız olarak onun ahiri de namaz tesbihatına dair ehemmiyetli bir ders oldu. Elhamdülillahi ala in'amih. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.